Merhabalar. Denizlerimizin o hareketli gümüş rengi parıltılarını hiç düşündünüz mü? İşte o parıltıların sahibi kolyozdan bahsedeceğiz bugün. Hem ekonomik hem de besin değeri yüksek bu balık aslında sandığımızdan çok daha önemli sofralarımız ve denizlerimiz için. Hadi gelin bu enerjik göçmeni biraz daha yakından tanıyalım. Elimizdeki kaynaklar, özellikle Yemek Sözlük gibi platformlardan derlediğimiz bilgilerle kolyozun her yönünü ele alacağız. Amacımız da bu bilgileri sizin için en anlaşılır, en işe yarar hale getirmek.
Aynen öyle. Kolyoz, hani ilk bakışta belki sıradan gelebilir ama hem ekolojik dengede çok kritik bir role sahip hem de besin değeri açısından gerçekten dikkat çekici. Bu sohbette bu balığın neden bu kadar önemli olduğunu, bu bilgilerin sizin mutfağınızda, günlük hayatınızda ne gibi kapılar aralayabileceğini keşfedeceğiz beraber.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Kolyoz dediğimiz balık, uskumrugiller familyasından geliyor değil mi? Bilimsel adı da Scomber colias ya da Scomber japonicus diye geçiyor sanırım.
Doğru. Tam bir torpido gibi vücut yapısı var. Bu da onu inanılmaz hızlı bir yüzücü yapıyor tabii. O gümüşi rengi, sırtındaki mavimsi yeşil tonlar ve o dalgalı desenler de cabası.
Boyutları genelde ne kadar oluyor? Şöyle ortalama.
Genellikle yirmi kırk santim civarında görüyoruz. Ama asıl etkileyici olan yaşam alanı ve davranışları bence. Yani Atlas Okyanusu'ndan Pasifik'e, Akdeniz'den Karadeniz'e kadar. Düşünün, çok geniş bir coğrafyada yaşıyor.
Vay canına. Bizim denizlerimizde de var mı peki?
Olmaz mı? Marmara, Ege ve Karadeniz'de bolca bulunuyor. Sürekli hareket halindeler. Devasa sürülerle mevsimsel göçler yapıyorlar. İşte bu durmak bilmeyen hareketlilik onların hem avlanma şeklini hem de av olma durumunu doğrudan etkiliyor. Çok dinamik bir yaşamları var.
Peki bu kadar hareket, bu kadar göç, enerjilerini nereden alıyorlar? Ne yiyor bu balıklar?
Güzel soru. Genellikle zooplankton dediğimiz o minicik deniz canlılarıyla besleniyorlar. Ama sadece o değil tabii, menülerinde küçük balıklar ve kabuklular da var.
Anladım.
Ama işin ilginç yanı ekosistemdeki rolleri. Kendileri küçükleri yerken aynı zamanda orkinos, palamut, lüfer gibi daha büyük balıklara yem oluyorlar. Hatta yunuslar ve deniz kuşları için de önemli bir besin kaynağı.
Yani tam bir köprü görevi görüyorlar ekosistemde.
Kesinlikle. İşte bu yüzden kolyoz popülasyonunun sağlığı çok önemli. Zincirleme bir etkiyle tüm deniz ekosisteminin sağlığını yansıtıyor aslında.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Hem ekosistemin kilit taşı hem de bizim için ekonomik ve lezzetli bir seçenek. Üstelik besin değeri de çok yüksekmiş. Özellikle şu meşhur omega üç konusunda iddialı galiba.
Hem de nasıl? Yağlı bir balık olması onun en büyük avantajlarından biri. Kalp ve beyin sağlığı için kritik olan omega üç yağ asitleri yani E P A ve D H A açısından oldukça zengin.
Bu yağlar vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı oluyor, kolesterolü dengeleyebiliyor.
Harika. Başka ne gibi faydaları var?
Yüksek kaliteli protein deposu, kemik sağlığı için çok önemli olan D vitamini var içinde, enerji metabolizması için B vitaminleri, B altı, B on iki, niasin, artı selenyum, fosfor, iyot gibi değerli mineraller de cabası.
Bir de küçük balık olmasının avantajı var sanırım. Civa riski daha düşük oluyor, değil mi?
Aynen öyle. Civa birikimi riski genellikle daha düşüktür. Bu da sık sık balık tüketmek isteyenler için gerçekten iyi bir haber. Güvenle yiyebilirsiniz.
Peki gelelim en lezzetli kısma. Mutfakta nasıl değerlendiriyoruz kolyozu? Kadı palamut ve uskumruya benziyor diyorlar.
Güzel bir lezzeti var. Yoğun, lezzetli ve yağlı bir eti olduğu için Türk mutfağında çok seviliyor. En popüler yöntem tabii ki ızgara. Yağlı yapısı sayesinde ızgara da kolay kolay kurumaz, çok lezzetli olur.
Izgara dışında?
Fırında sebzelerle pişirmek de harika bir seçenek. Hem sağlıklı hem pratik. Tavada kızartmayı sevenler olabilir. Unlayarak veya mısır unuyla kızartılabilir ama dikkat, biraz yağ çekebilir.
Hmm, anladım.
Bir de unutmamak lazım, tuzlaması yapılarak lakarda gibi saklanabilir veya zeytinyağlı nefis bir pilakisi hazırlanabilir. Seçenek çok yani.
Pişirirken nelere dikkat etmek lazım peki? Şöyle birkaç tüyo alsak.
Tabii, öncelikle tazelik çok önemli. Gözleri parlak, solungaçları kıpkırmızı olmalı. İyi temizlemek şart. Yağlı bir balık olduğu için ekstra yağ eklerken dikkatli olmak lazım. Belki hiç gerekmez. Ve en önemlisi aşırı pişirmemek.
Evet, o kuruluğu kimse istemez.
Aynen. Eti opaklaşınca, yani rengi dönünce hemen ocaktan almak lazım. Limon, defne yaprağı gibi aromatikler de lezzetini katlar.
Çok güzel tüyolar, teşekkürler. Son olarak sürdürülebilirlik konusuna da değinelim mi kısaca? Bu kadar bol bulunan bir balık ama yine de dikkat etmek gerekiyor mu?
Kesinlikle değinmek lazım. Kolyoz popülasyonları genel olarak iyi durumda olsa da aşırı avlanma ve deniz kirliliği her zaman bir tehdit oluşturuyor. Belirlenen av yasaklarına, özellikle boyut limitlerine ve kotalara uymak çok kritik. Yasa dışı avcılıkla mücadele etmek de şart tabii.
Tüketici olarak bizim de rolümüz var yani.
Elbette, bilinçli tercihler yapmak çok önemli. Sadece kolyoz için değil, aslında tüm deniz ekosistemini desteklemek anlamına geliyor bu. Hani o bahsettiğimiz planktondan yunusa kadar uzanan zinciri korumak gibi.
Evet, bugünkü sohbetimizde kolyozun ne kadar çok yönlü bir balık olduğunu detaylarıyla gördük. Denizlerin hızlı göçmeni, ekosistemin önemli bir parçası, omega üç başta olmak üzere tam bir besin deposu, mutfakta bize pek çok seçenek sunan, üstelik cüzdan dostu bir alternatif.
Gerçekten de denizlerimizin bu değerli armağanını daha yakından tanımak, hem kendi sağlığımız hem de gezegenimize karşı sorumluluğumuz açısından önemli.
Belki de bu sohbetten sonra sofranızdaki kolyozun sadece lezzetli bir balık olmadığını, arkasında koca bir ekolojik hikaye olduğunu hatırlarsınız.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin aklınızda ne kaldı? Belki kolyozun o övdüğümüz plakisini veya sebzeli fırın versiyonunu denemek için bir istek uyandı mı içinizde? Üzerine düşünmeye değer.
Bugünkü keşfimiz burada sona eriyor. Eğer kolyozla ilgili farklı tarifler denemek isterseniz veya diğer deniz ürünleri hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz, Yemek Sözlük gibi kaynaklar harika bir başlangıç noktası olabilir.
Evet, güncel içerikler ve yeni keşifler için bizi ve tabii ki Yemek Sözlük nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.